Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi ne oynuyoruz? Yani arkadaşlar challenge yapıyoruz diyelim. Dur böyle yapayım. Heh, böyle yüzüm tam görünüyordur umarım. Arkadaşlar bugün şişe çevirmece oynuyoruz. Ama eğer şey olursa bir saniye çevirdik dik durmadı. O zaman arkadaşlar sınav çekeceğiz. Evet, cezalı böyle olsun arkadaşlar. Cezası yani. Böyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. on tane şişeyi çevireceğim on kere yani. on kere şişeyi çevireceğim. Eğer şişe dik durmazsa, mesela beş tanesi dik durdu, beş tanesi durmadı mı? Geçeceğim, sonra video sonunda beş tane sınav çekeceğim. Böyle kamera daha açık olacak arkadaşlar. Hızlıca videomuza geçelim. Evet. O zaman böyle yerimizi alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada geçmeyelim videoyu. Su dolu, sudan birazcık içelim böyle. Bir yer yok mu ya? Evet arkadaşlar, şişe hazırladık arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi böyle ayarladık. Evet arkadaşlar, hızlıca geçelim. Şimdi çevirelim böyle. Buraya yapmasaydım olmazdı. Bir oldu. on tane yapmaya çalışıyoruz ilk başta. Evet. Bir tane sınav çekeceğiz. İki tane çekeceğiz. Üç oldu. Sadece bir tane dik durdurabildik. Arkadaşlar bu arada köşelerde sanırım yazabilirsem yazarım. Bir kere durdu sanırım şişe. Bir kere de durmadı sınav, şınav olarak. Onda bitecek. Şu an kaç oldu? Bir tane attı, bir tane dik durdu. İki tane şey kaldı. İki tane de durduramadık. Üç müydü ya? Neyse o köşede bir yerde yazar. İki mi üç mü? Sanırım üç diyelim biz buna. Dört oldu. Duruyor da az kalsın. Beş bir. Haydi. Bunu yere mi atsa? Kaygan oluyor. Kaç tane sonra? altı bir sanırım. yedi bir. Haydi. sekiz bir. Lan yeteneksiz miyim ya ben? Gözüm kapalı yapacağım o zaman. Daha dik durduramıyorum gözümü açıkken. dokuz bir. O zaman oldu. Bir beş yüz atma yapalım. ona bir. Lan dur dur.
Bir saniye. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Kapak su durduracağım. Evet arkadaşlar, kapak su durdurdum böyle gördüğünüz gibi. Evet. İnandırıcılık seviyesi kaç? Sizce? Böyle bir köşede falan çıkar. Onu da görürsünüz. Ama size göre inandırıcılık seviyesi kaç? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Şimdi gözüm kapalı açacağım. Ben bir sağlamdan on beş tane sınav, sınav çekeceğim sanırım. Bu da son. Ama bir tane tek dur, dik durdurabildim neredeyse. Lan dur dur. Son moralim çok bozuldu. Sadece bir tane tek dur, dik durdurabildim. Ama abone olursanız bir videoyu beğenirseniz belki moralim düzelebilir. Hadi. Aha dur. Aha durdu. iki. iki. üç yapar mıyız? Evet. yirmi beş tane sınav çekeceğim sanırım. Köşede falan bir yerde çıkar ama. Sonra saymıyorum. Yukarıda bir yerde çıkacak. Ama ben böyle sağlamdan bir otuz beş tane falan çekerim ama. Nasıl çekeceğim ya ben o kadar sınav. Neyse. Aha üç oldu. üç nerenin plakasıydı? Neyse. üç nerenin plakasıysa oraya selamlarımı gönderiyorum. Ama onun plakası üç nerenin plakasıydı ya? Neyse yine de abone olun arkadaşlar. Hızlıca sınavı sınavı konuşamadım. Ananın hızlıca sınavı çekmeye başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi sınavımızı çekeceğiz. Sın sınavımızı çekeceğiz yani. Tam olarak kaç tane durduramadım? elli tane vardı belki. kırk tane bile olmuş olabilir. Kaç tane sınav çekeceğim? Umarım ne çok fazla ne çok eksik çekmem. Bir kırk tane çekim ben bence. Bir kırk tane sınav çekim arkadaşlar. <sighs> Var mı yanlış çekmem var ya. Arkadaşlar bazen böyle keseceğiz ya da böyle şey yapacağız. İsmi neydi? Böyle bir x, iki x seviye olarak böyle hızlandıracağız yani. Hızlıca böyle başlayalım.
Hassiktir. Ciddiyim, hassiktir. on tane sınav çektim, öldüm resmen. Şimdi üç tane daha on tane çekmem lazım. Lan ne olmuş ama on tane sınav çekemiyorum. Arkadaşlar yirminci sınavımız. Arkadaşlar normalde iyi sınav çekerdim ha. Doğru söylüyorum, normalde güzel sınav çekerdim yine de. Normalde genel spor falan da yapardım evde. Ha. Sanırım bayağı yapmaya yapmaya şey olmuş bize. Ben de. Adı neydi lan onun? Neyse ben bir on tane daha çekeyim. Ne diyeceğimi unuttum. Ha siktir. Neyse bu kaçıncı sınavımız oldu? otuzuncu. Abone olun arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Son on tane sınavımız kaldı. Aa. Bunu da çekelim. Kolum bitti ha. Arkadaşlar karın kaslarım falan böyle olsa fena olmazdı. <laughs> Evet. Şimdi çekmeye başlayalım. Kolum acayip yoruldu. Ha siktir. Uh. Çektik arkadaşlar. Kaç tane sınav çektik sanırım. Bir on tane daha mı çekeyim? Arkadaşlar on tane daha çekeyim sizin için. Ah. on tane sınav da abonelerim ve izleyicilerim için çekeyim. Yeterli.
Olmuş lan bana böyle. Bu arada arkadaşlar TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Son on tane sınavımızı da çekelim. Oğlum gitti abi. Ama arkamda kamera yok ki. Evet. Son on tane sınav. Oğlum ne oldu? Kaydım. on tane daha çektim. Uf. Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Huh. Evet. Evet arkadaşlar, o zaman biz de yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olun, hepinizi seviyorum.